Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlarım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar size dağıtacağım petleri göstereceğim. Hemen geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak Koniş var. Böyle. Bu moda ikonu güncellemesine gelmişti. Öyle biliyorum. İkinci petimizde <clears throat> renkli kedi arkadaşlar. Renkli kediniz galiba neydi? Bir güncelleme gelmiş ama hatırlayamadım şu an. Siz hatırlayabiliyorsanız bana söyler misiniz? Bana söylerseniz çok mutlu olurum. Bu arada bunlar sadece birkaç kişiye çıkış şakada bana yorumlara yazarsanız sevinirim. Hemen böyle diğer petimizi çıkaralım. Evet, panda. Bu panda arkadaşlar. Bir tane de panda var. Panda şey yapacağım, ne diyeceğim. Diğer petimizde bulalım hemen aşağıda. Kızıl panda arkadaşlar. Bu kızıl pandayı da seviyorum. Yani tatlı bir pet. Böyle büyütünce arkasından bir şeyler falan çıkıyor. <laughs> Neyse, ben size arkadaşlar şimdi size ben anlatayım bir ne anlasın? Neyse, ben size aldıklarımı veya başka bir şeyleri anlatayım arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar, ben size dediğim gibi ben petliği dağıtacağım. Evet, sonra ben ayıcık falan veya Punk Tank Boynuz, Tilki Kitty veya benzeri şeyler vereceğim. Vereceğim veya çekilişte istiyorum arkadaşlar. Bunları ben istiyorum ve ben onun karşılığında ayıcık çekilişi, Punk Tank Boynuz çekilişi yapacağım. Neşeli ayıcığa karşı arkadaşlar ben Fesika, Tilki Kitty, Pams istiyorum arkadaşlar. Benim birlik ayıcığım var ama birlik ayıcığımı ben şey yaptım arkadaşlar. Yanlışlıkla verdim Pam. Yani bir o bana bir kacı verdi, ben ona Pams'ı verdim. Yanlışlıkla verdim. Ben bu kadar üzülmüştüm ki o gün. Sonra yine ve ben onun yüzünden bana Pams verirsin sevinirim. Ben çok üzülmüştüm. Onu kaybettiğim için üzülmüştüm. Tamam, neyse konumuza dönelim ve arkadaşlar böyle işte. Evet arkadaşlar, bana ulaşmak istiyorsanız ulaşamazsınız arkadaşlar. Yani ne desem ulaşma derken ne demeye çalıştım. Yani nasıl arkadaş olacağımız arkadaşlar, benim arkadaş listem çok dolu. O yüzden dolayı size ben bir günü veya saat söyleyeceğim. O zaman birlikte son partiye girip söyleyebiliriz arkadaşlar.
<laughs> Bakalım bunu içelim. Bir şey olmadı. Evet arkadaşlar. Ve evet, hemen bir tane iksir içelim ve videoyu öyle sona erelim. Bunu biçim bu neymiş? Ha, minik oldum. Tamam, buna devam edelim arkadaşlar. Ben size söyleyeceğim. Meplay diye bir şeydi arkadaşlar uygulamanın adı. Ben onu bulabilirsem size hemen haber veriyorum. Ben elmas karşılığında veriyorum bu arada petlerimi. Neşeleyici bilgecini falan elmas karşılığında veriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. <clears throat> Abone olmayı unutmayın, like atmayı da unutmayın. Evet. <clears throat> Hoşçakalın. Görüşürüz. Evet, bye.